Turan elden asacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız.
Ey mavi göklerin kırmızı beyaz süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Sana selam vermeden geçen şerefsizlerin mezarını kazacağım. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen, nereye dikilmek istersen seni oraya dikeyim. Bu güzel duygu ve düşünceler içerisinde huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Bizlerle sizleri buluşturan Azerbaycan'ımız ile bu şirin beldemiz Taşucu arasında bu güzel dostluk ve kardeşlik köprüsü oluşturan saygıdeğer belediye başkanımız Sayın Yaşar Açıkbaş Beyefendi'ye Azerbaycan Kültür Bakanlığı adına, Azerbaycan halkı adına, sizler adına, bizler adına, tüm Türk dünyası adına teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Allah razı olsun diyorum ve ben mikrofonu sunucu hanıma.
Ben bırakmıyorum. <laughs> Ben şu an gözyaşlarımı tutamıyorum. Allah bu bayrağı hep bize dalgalandırsın.
Amin.
Ben sevgili başkanımı yanıma almak istiyorum.
Türk'ün gücü tükenmez, Türk'ün kolu bükülmez. Bir kere kalkan bayrak bir daha yere inmez. Azerbaycan eğilmez, Türkiye bölünmez. Bir kere kalkan bayrak bir daha yere inmez. Mehmet Emin Resulzade, Azerbaycan'ın kurucusu.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirlerimiz, Azerbaycan'dan gelip bizleri kırmayan, burada bu güzel gösterileri sunan Ve Türk dünyasının sadece bir bölümünü izlediğimiz, sadece bir kısmını gördüğümüz Azerbaycan halkından buralara kadar gelen Sayın Mahmut Sağcan Bey ve ekibine ben çok çok teşekkür ediyorum. Ve sizlerden özellikle bir alkış istiyorum.
Sağ olun.
İnanın çok gururlandık. Memleketimizin üzerinde oynanan oyunlar var. Türk dünyası üzerinde oynanan oyunlar var. İslam alemi üzerine oynanan oyunlar var. Biz bu tuzaklara düşmeyelim. Özellikle gençlerimiz çok dikkatli olalım. Çok dikkatli olalım. Bu bayrak bizim, bu memleket bizim, hepimizin. Sayın hocama buradan bir Taşucu hatırası, anısı. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Elbette ki bu verilen plaket Azerbaycan Kültür Bakanımız Ebru Feyz Bey'e iletilecektir.
Teşekkür belgemizle beraber.
Sağ olun.
Ve bunu da güzel kızımıza ben okuduğu güzel Karadeniz türküsünden dolayı teşekkür ediyorum. Ve ona da bir alkış istiyorum. Diğer folklorcularımıza da bir alkış istiyorum. Ve çok çok teşekkür ediyorum.
Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, bugün festivalimizin son günü, üçüncü günü. Birazdan yörem insanı, yörem sanatçısı çıkacak. İnanın büyük bir insan, büyük bir şahıs, büyük bir zat. Ondan önce bu duygulu anları yaşadıktan sonra müsaade ederseniz içimden gelen bu adlı şiiri okumak istiyorum. Bu şiir bizim Mehmet Duman öğretmenimizin bir şiiri. Kendisi buradaysa ben teşekkür ediyorum. Bir şiir dinletisinde dinlemiştim ve müsaade ederseniz yan tarafta slaytlara dikkatinizi çekmek istiyorum.
Kimimiz, kimimiz kimimiz rençber, kimimiz Kürttür, kimimiz Çerkez.
Kentliydi,
Sünni de vardı, Alevi de. Eğitimli de vardı, alaylı da. Genci de vardı, yaşlısı da. Biz böyle biz olduk. Hangi tarafımızdan vazgeçelim? Başı örtülümüz de var, mini eteklimiz de var. Sağda olanımız da var, solda olanımız da var. Doğulumuz da var, batılımız da var. Bu ülkeyi biz kurduk. Özgürce yaşayalım diye, kardeşçe yaşayalım diye, insanca yaşayalım diye. Hepimiz bir olmasak da hepimiz bir olduk. Şimdi söyleyin, hangi tarafımızdan vazgeçelim?
Avucumda bir hayat, uzak kaldı bedenden. Aradaki dağları yıkmak geldi içimden. Çürütüldü bir emel, onu benden edenden. Ah çıkarıp kavurmak, yakmak geldi içimden. Asırlara nam salan, tarihimle, şanımla, durmayıp uğraşanı şu güzel vatanımla, içimdeki intikam, damarımda kanımla, sarılıp boğazına sıkmak geldi içimden. Bosna Hersek zulmünün mimarı soytarılar, plan diye kağıda kabus çizen karılar, Haçlılar, putperestler, bin zehirli arılar, yuvanıza fosforin dökmek geldi içimden. Bir Kıbrıs'ı yıllardır borazanlar çalanı, Birleşmiş Milletler'le ortak olan yalanı, Enosis'i hortlatıp üzerime salanı, yamyam için çengele takmak geldi içimden. Orta Doğu menfaat, petrol kanla arandı. Senin yıktığın bugün onlar için yarındı. Karabağ'da Ermeni deştiği hep karındı. Bir ok olup göğsüne batmak Geldi içimden. Bosna, Kerkük ve Kıbrıs. Türk İslam var orada. Türk'ü böldün, dağıttın, daha kim var sırada? Göğsüme bak ey Batı, iman dolu burada. O imanla cihada çıkmak geldi içimden. Dün sağ dedin, sol dedin, düşman ettin kocayı eşi. Bugün Türk'le Kürdü milyonlarca kardeşi. Andolsun ki üstünde Haçlı yazan bin leşi. Andolsun ki üstünde Haçlı yazan bin leşi. Kandil'e, Filistin'e açmak geldi içimden. Kandil'e, Filistin'e açmak geldi içimden. Ben Azerbaycan Halk Dansları topluluğunu gördükten sonra birazdan yören insanı büyüğüm, abim Musa Erol da çıkacak. Onu da göreceğiz. Bu millet bizim, bu memleket bizim, hepimizin sonsuz sevgi ve saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanımız ama hemen sizi salmayacağız. Başkanım biliyorsunuz biz bir satranç turnuvası yaptık.
Evet.
E, Taşucu Belediyesi organizasyonunda ve Satranç Federasyonu Silifke temsilciliğiyle birlikte. Ben hemen onları çağırmak istiyorum. Sizlere onlara ödüllerini vermenizi istiyorum.
Birinç ve satrancımız spor etkinlikleri
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam, ben yarın akşam bir kuru fasulye pilavla ben bunları yiyorum o zaman. Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet. Nerede kaldık? Şimdi dört kategoride gerçekleşti. Afacanlar, minikler, yıldızlar ve gençler. Afacanlarımız, e, afacan, e, afacanlarımız sekiz yaş altı, minikler on yaş altı, yıldızlar on iki yaş altı, gençler on dört yaş üstü. Afacanlarımız birincimiz Yüksel Samet Eken, ikincimiz Ali Doğru, üçüncümüz Deniz Kan Kocaer.
buraya çağırıyoruz herhalde.
Hemen yanımıza alıyoruz gençlerimizi. Ay buradan geldiler, biz oradan beklerken gelin bakalım, gelin gelin sizi afacanlar sizi.
Buradan geldi. Bunlar geleceğin
Satranççıları, dehaları, beyin takımı.
satrançları, beyin takımı, beyin takımı. Evet, hangi ödüllerimizi veriyoruz?
Evet, diğer afacanlarımızı da almak istiyorum madalyaları için. Gelincik, Elçin Ateş, Erdinç Demir, Eray Tek, Gülce Türkmen, Rahmi Uzun. Buradalar mı? Hemen alıyoruz. Koş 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 koş.
Evet, diğer afacanlarımız da geldiler. Ve ben hemen miniklerimize geçmek istiyorum. Onları çağıracağım. Ufuk Özdemir, Merve Cırman, İlayda Güven. Sizi de hemen şöyle afacanlarımın yanına diziyorum. Evet, e, miniklerde, evet miniklerimizde birincilik Ufuk Özdemir, ikincilik Merve Cırman, üçüncülüğü de İlayda Güven aldılar. Hemen arkasından yıldızlarımıza geçmek istiyorum. Birincimiz Yiğitcan Keseroğlu, ikincimiz Arif Akdoğan, üçüncümüz Celal Etçe Ateş. Ve Alihan Berk Şahin, Ahmet Kurdoğlu'nu da yanıma alıyorum. Hemen böyle alalım gençler. Ve baş hakemimiz Mehmet Coşkun, Satranç Federasyonu Silifke temsilcisi, Silifke Belediyesi, Faruk Özdüzenciler Gençlik Merkezi Müdürümüzü yanımıza alalım. Gözlemci hakemimiz Mehmet Dinç, Silifke Satranç Kulübü antrenörümüzü de almak istiyorum sahnemize. Katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Türk halk müziğiyle bütünleşmiş otuz üç yıl. Türk halk müziğine katkısı o denli çok büyük ki kendisini hangi yönüyle tarif etsek